Karaman'da trafik denetimlerinde 966 motosiklet kontrol edildi. 401 sürücüye ceza. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibralacom haber sitenizde. Habere devam edeceğiz. Lütfen beğen butonuna basınız. Son dakika haberleri WhatsApp grubunda size aktarıyoruz. Gruba katılmak için haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e gruba katılmak istediğinizi yazın. Sizi dahil edelim. Karaman'da trafik güvenliğini sağlamak amacıyla İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından 12-2-18 Ağustos 2025 tarihleri arasında motosiklet ve motorlu bisikletlere yönelik geniş çaplı denetimler gerçekleştirildi. Bir hafta boyunca süren denetimlerde 966 araç ve sürücüsü kontrol edilirken kurallara uymayan 401 sürücüye cezai işlem uygulandı. Yetkililer denetimlerin şehir trafiğinde güvenliği artırmak ve kazaları önlemek amacıyla yoğunlaştırıldığını belirtti. En çok ceza kask takmamaya. Denetimler sırasında en dikkat çekici ihlallerden biri sürücülerin kask kullanmaması oldu. 219 motosiklet sürücüsünün koruma başlığı takmadığı tespit edilerek işlem yapıldı. Emniyet yetkilileri kazalarda ölüm ve ağır yaralanmaları önlemede kask kullanımının hayati önem taşıdığını hatırlattı. Ehliyetsiz sürücüler ve standart dışı plakalar. Raporlara göre 54 sürücü ehliyetsiz veya yetersiz ehliyetle araç kullanırken yakalandı. Ayrıca 18 sürücünün plakasız veya standart dışı plakalı araç kullandığı belirlendi. Bu durumun hem trafik güvenliği hem de suç tespitinde ciddi risk oluşturduğu ifade edildi. Dikkat çeken diğer ihlaller. Denetimlerde öne çıkan diğer ihlaller ise şöyle sıralandı. 12 sürücü ters istikamette seyretti. 9 sürücü seyir halindeyken telefon kullandı. 9 araçta abartı egzoz tespit edildi. 17 araç muayenesiz olarak trafikteydi. 13 sürücü araçlarında teknik değişiklik yaptı. Ayrıca 37 sürücü farklı kural ihlallerinden ceza aldı. Karaman İl Emniyet Müdürlüğü denetimlerin kesintisiz devam edeceğini vurgulayarak vatandaşlara şu mesajı iletti. Trafik kuralları sizin güvenliğiniz içindir. Karaman halkının huzurunu sağlamak ve güvenli motosiklet kullanımını temin etmek için denetimlerimizi aralıksız sürdüreceğiz. Yetkililer, özellikle motosiklet sürücülerinin kask kullanmaları, araçlarını teknik standartlara uygun şekilde trafiğe çıkarmaları ve cep telefonu gibi dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak durmaları gerektiğini hatırlattı. Bu ve diğer videolarımız ibralacom sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz, videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. WhatsApp iletişim numaramız 0545 530 70 70. Teşekkür ederiz. Sizler de çevrenizde olan biteni ibrala.com haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin.
Sizden haber bekliyoruz.
ibralacom Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.